Kuvvetiniz kalmaz. Vasbiru, sabredin, sebat edin. Haramlara düşmemek için sabredin. Günahlara bulaşmamak için sabredin. Allah'a, peygambere itaat etmek için sabredin. Bundan dolayı karşılaşacağınız herhangi zorluklarla, sıkıntılarla karşılaştığınız zaman da sabredeceksiniz. Sabır. Vasbiru innallaha ma'as sabirin. Allah nedir? Sabreden kimselerle beraberdir. Allah sabreden kimselerle beraberdir. Sabır, zalimlere boyun eğmek değil. Sabır, tağutlara boyun eğmek değil. Sabır, şeytanlaşmış kimseleri alkışlamak değil. Yağcılık yapmak değil. Yaltaklık yapmak değil. Sabır, onun bunun borusunu öttürmek değil. Onun bunun peşinde yürümek değil. Dimdik ayakta durmak. Dimdik Allah'ın emirlerini yerine getirmek için dayanmak, direnmektir. وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Tabi gerçek bir şekilde iman eden, gerçek bir şekilde kulluk yapan, ibadet eden insanlar bazı zorluklarla karşılaşacaklardır. Yani kaçamazsınız veya kurtulamazsınız. Eğer gerçek bir şekilde iman eden kimselerden olmak istiyorsanız bazı zorluklarla karşılaşacaksınız. Peygamberlerin başına gelenleri bir düşünelim. Taşlandılar, taşladılar kendilerini. Hatta Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemi taşladılar, başını yardılar, dişini kırdılar, iftiralara uğramıştır. Her türlü zorluklarla, sıkıntılarla karşılaşmıştır ama taviz vermemiştir, gevşememiştir. Sabrederek, sebat ederek, direnerek Allah'ın yardımını kazanmış ve karşısındaki düşmanları da hezimete uğratmıştır. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. وَلَا تَهِنُوا gevşemeyin. وَلَا تَحْزَنُوا üzülmeyin. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Üstün olan sizlersiniz. Yeter ki iman eden, gerçek bir şekilde iman eden kimselerden olun. Gerçek bir şekilde iman etmedikçe Allah'ın cennetini insan kazanamaz arkadaşlar.
İnsan madem ki Müslümandır, tam bir Müslüman olalım. Sözümüzle, özümüzle, ismimizle, cismimizle, kalbimizle, kalıbımızla tam bir Müslüman olalım. En büyük nimet iman nimetidir. İslam nimetidir. Elhamdülillah. Rabbimiz de bizlere bu nimeti vermiştir. Bu nimetle bizleri şereflendirmiştir. Böyle bir nimet elimizden alınmaması için Allah'ın bize vermiş olduğu bir, bu nimete sahip çıkmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ve diyor ki: وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ يَا بُنَيَّ أَقِمِ الصَّلَاةَ وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَانْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ. İyiliği emredeceksin, kötülüklerden de insanları sakındıracaksın. Bundan dolayı bir takım sıkıntılarla karşılaşacaksın. Ama ne yapacaksın? وَاصْبِرْ, sabredeceksin. عَلَى مَا أَصَابَكَ. Canın yanmıştır. Görevinden oldun, malından oldun, şundan oldun, bundan oldun. Ama sabredeceksin. Sabredersen o zaman Allah'ın yardımını, desteğini yanında bulursun. O zaman Allah sana bu dünyada da ahirette de yardım eder. İnna Allaha izâ ahabba kavmen ibtelâhum femen radiye felehur rıda ve men sahita felehus suht. Allah sevdiği kimseleri imtihan eder, dener. Zorlukla, sıkıntıyla, hastalıklarla, musibetlerle veya bakarsanız ki bollukla, zenginlikle, genişlikle, sağlıkla, çeşitli çeşitli şeylerle Allah kullarını dener. فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى. Razı olan kimselerden Allah razı olur. Bu başına gelen sıkıntılardan, zorluklardan, musibetlerden, hastalıklardan dolayı bu Allah'tandır deyip de sabrederse, şikayet etmezse, karşı gelmezse Allah o kimseden razı olur. Ama karşı gelirse, itiraz ederse Allah Celle Celaluhu ona gazap eder. Evet, iman eden kimse değerli bir insandır. Değerli olan sözleri söyler, değerli olan işleri yapar, değerli olan kimseleri dost edinir, değerli olan kişilerle hayatını sürdürür. Mutlaka iman eden kimseler zorluklarla karşılaşacaklardır ama ne yapacağız? Sabredeceğiz. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ, yani biraz.
Biraz fakirlikle, biraz korku, biraz canımız, malımız, sevdiğimiz kimselerden olabiliriz ama sabreder, direnir, sebat ederse, evet, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sabreden kimseleri müjdele. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ, bir musibetle karşılaştıkları zaman nedirler? Bir zorlukla, bir sıkıntıyla, bir musibetle karşılaştıkları zaman hangi sözü söylerler? قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ. İnna lillah. Canımız da, malımız da, servetimiz de, her şeyimiz, her şeyimiz kimindir? İnna lillah, Allah'ındır. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Her şeyimiz O'nundur ve dönüş de O'nadır. Dönüş de O'nadır arkadaşlar. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. İşte bu türlü sözleri söyleyen, bu türlü e, sözleri söyleyerek sıkıntıları, zorlukları karşılayan kimseler için Allah'tan rahmet vardır, yardım vardır. Allah Celle Celaluhu onları meleklerinin yanında anar. Evet. O sebepten dolayı bu dünyadan ayrılana kadar dinimizden ayrılmamak için Allah'a dua edeceğiz ve Ya mukallibel kulub tebbit kalbi ala dinik. Bu duayı da unutmayacağız. Ey kalpleri evirip çeviren Allah, kalbimi de dininde sabit kıl. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bu duayı da devamlı söylemeliyiz. Ey Allah'ım, dünyanın ve ahiretin iyiliklerini ver. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten. Dünyanın ve ahiretin iyiliklerini, dünyanın ve ahiretin güzelliklerini, nimetlerini, rızıklarını Allah'tan talep ediyoruz, Allah'tan istiyoruz. Peygamber Efendimizin de sallallahu aleyhi ve sellemin de en önemli dualarından biri bu duadır. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. O sebepten dolayı biz madem ki Rabbimiz bize en önemli nimeti nasip etmiştir, İslam'ın şerefiyle şereflendirmiştir. Bu nimetten mahrum edilmemek için, bu nimet elimizden alınmaması için bu nimete değer vermeliyiz. Allah'ın dini olan İslam'ı sahipsiz, kimsesiz, yetim bırakmamalıyız. Onu öğrenmeliyiz, öğretmeliyiz, yaşamalıyız, yaşatmalıyız. Onu hayatımıza, dünyamıza, evimize, iş yerimize hakim kılmalıyız. Bir iş yapacağımız zaman ona danışmalıyız, ondan izin almalıyız. Yani dinimiz olan İslam'dan, kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'den önce izin almalıyız. Ondan sonra izin verirse o iş yapılmalıdır, izin vermiyorsa o iş terk edilmelidir.
Allah bizleri sözleriyle, özleriyle gerçek bir şekilde iman eden kullarından eylesin.
Amin.
Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum festağfiruhu innehu huvel gafurur rahim.